An daha gençsin.
Evet, ben de aynısını söylüyorum. <laughs>
Şu an daha genç ve iyisin.
Evet.
Hatice, normalde aile toplantılarında, düğünlerde amatörce sahneye
Gerçi burada da güzel.
Evet, aynen öyle.
çıkıyorsun, şarkılar söylüyorsun.
Evet.
Hayatın bir yarışmayla beraber mi değişiyor?
E, iner misin çıkar mısın?
İner misin, çıkar mısın yarışmasına katılıyorsun.
Evet. Boran Kayan rahmetli. Aa. Evet. <laughs> Aynen öyle.
Orada yıldızın parlıyor bir anda.
Ama şöyle, orada yıldızın parladı, onun devamında bir şey olmadı. Hı hı. Çünkü e, çok açık konuşayım mı kızlar? O zaman da işte Yeşilçam vari işte biliyorsunuz.
Ciddi misin?
<laughs> Yani aynen öyle. İşte yani işte kızım işte olmak istiyorsan şöyledir böyledir falan.
Rejisörün
Ya ben her gittiğimde eniştemle ya da ablamla gidiyordum. E kızım gelmek zorunda mısın?
yani tacizlere mi uğruyordun yani?
Tamam. Yani yani e, sözle taciz aslında. Hı. Hani fiziksel olarak bir şey yok.
Yokluyorlar seni.
Aynen öyle.
İma ediyorlardı.
Ben de aynen ben de hep şunu söylüyordum. İşte e, tabii ki ben sonuçta İzmirliyim. Ben İstanbul'da e, İstanbul'a yeni geldim. Tabii ki ailem olacak. Ya annem e, ya ablam ya işte eniştem. Olacak, birileri yanında olacak dediğim zaman insanların çok iş, işine gelmiyordu. Hı. En son işte Aks Prodüksiyon, benim zaten patronum öldü. Hı. Reklamını yapsak da bir şeye yaramaz zaten. İşte Prestij'in bir yan kuruluşuydu aslında. Ee, benim hislerim çok kuvvetlidir kızlar. Ben yay burcuyum. Ben insanların işte gözüne baktığım zaman doğru ya da yanlış diyebiliyorum. Dedim ki bu kesin tamam bitti.
Doğru insan.
Evet bu doğru insan dedim. Ve biz orada işte Fidayda'yla patladık.
O Fidayda da nasıl
Evet,
Ya düşün.
patladı.
evet, evet.
Biraz söylesene, Fidayda'yı özledik.
Tam böyle.
Altta da senin görüntüler.
Hidayda da.
Fidayda'dan karalım Fidayda, beş yüz altın yedim bir ayda. Gitti de gelmedi ne fayda, başımı da yedi bu sevda. Huh! Yani ve hala öyle dönebiliyorum yani.
Eski görüntülerine baktığında ne yorum yapıyorsun kendi kendine?
Diyorum ki keşke burnumla oynamasaydım. <laughs> Çünkü hala nefes alamıyorum.
Ha.
Sadece şey, şekli değişti.
Ha işte.
Çok da güzelmiş biliyor musun burnun?
Evet.
Daha karakteristik bir burnun var.
Yani size şunu söyleyeyim. Kemal Başbuğ benim ilk yönetmenimdi.
Evet.
Klip yönetmenimdi. Fotoğraflara bakmış. Tamam işte yaparız ederiz falan. Şimdi ben gidiyorum, ilk işte görüşmemiz. Kemal Bey karşımda oturuyor. Ben işte karşıdayım işte. Hiç makyaj yok yüzümde. Hiçbir şey sıfır no makyaj. Bakıyor bana, işte ben ona bakıyorum. Ben onu tanıyorum da o beni tanımıyor. Ya bir şey söyleyeceğim. Birisi geldi içeri. İşte Hatice Hanım hoş geldiniz dedi. Kemal Bey böyle yaptı. Siz Hatice misiniz? Evet dedim benim. Kızım dedi. Sen git manken ol dedi bana. Yani senin fiziğin kesinlikle hani mankenlik yapmaya uygun bir proporsiyon.
Ee?
E niye işte şarkıcılık? E ben şarkı söylemeyi seviyorum. Çünkü o yüzden. Çünkü babam manken olsam bugün izin vermezdi dedim.
Şey, e, bana makyaj yapıldı o gün. Şey, kırmızı rujlar sürüldü. Herkes diyor ya işte dudaklarında işte <laughs> botoks mu var, dolgu mu var? Hayır.
Yok, dolgu.
Ben o döneme, o dönemde hiçbir şekilde bana e, kırmızı rujlar sürülmüyordu. Sadece işte dudak rengimde bir parlatıcı, altına fondöten sürülüyordu.
Hmm.
Çünkü kadınsı, heh, kadınsı hiçbir şey istenmiyordu.
Evet, o zaman da dolgu.
Daha çocuksu görünüyorsun zaten.
Yani sonra işte eşim öldükten sonra dediler ki işte Hatice sen işte çok değiştin, şöyle oldu, estetik. Alakası yok. Ben kırmızı ruj sürmeye başladım, etek giymeye başladım. Ben pantolon giydiğimde etek giymek istiyorum dediğimde bana yapımcılarım şey diyordu.
Daha kadınsı oldu.
Kızım albümü satmaz, sen etek giyemezsin, sen pantolon giyeceksin.
Ha, sana etek yasağı vardı.
Allah Allah.
Evet öyle etek yasağı vardı ve kızlar yıllardır insanlar benim bacaklarımı çarpık diye düşünüyorlarmış.
Ay, etek yasak. Ha.
Siz görüyorsunuz. <laughs> Yani çünkü <laughs> yani öyle.
Eskiden bilirdik e, sevgili yasağı da kırmızı ruj ve etek yasağını bilmiyorduk.
Çünkü mevcut olan bir dudak var. O dudağı kırmızı sürünce ne oluyor? Daha bir ortaya çıkıyor.
Hı.
Dudağıma fondöten sürüp, pudra sürüp, parlatıcı, ondan sonra işte ben çıkıyordum, klip çekiyordum.
Şimdi maşallah rujsuz çıkmıyor, kırmızı rujsuz çıkmıyor. Peki reklamların müziğini duyduk, reklamlar.
Evet, dün magazin dünyası efendim bomba bir dedikoduyla çalkalandı. Oğuzhan Koç'tan boşanan Demet Özdemir'in ünlü işletmeci Umut Evirgen'le yakınlaştığı iddia edildi. Umut Evirgen'in de biliyorsunuz kabarık aşk listesi var. Türkiye'nin en çapkın erkeklerinden bir tanesi kendisi. Takvimde yer alıyor haber. Haberin başlığı şok Demet'i. Demet Özdemir geçtiğimiz günlerde e, ünlü işletmeci Umut Evirgen'in sahibi olduğu mekana gitti. Burada samimi görüntüler sergileyen ikilinin adı aşk iddialarına karıştı. Hem Demet hem Umut iddialar karşısında sessiz kaldılar. E, Demet ve Umut ne yapmışlar? Instagram'da takipleşmesi, yakınlaşma dedikodularını da güçlendirmiş. Umut Evirgen'in daha önce hayatına Tuğba Büyüküstün, Melisa Şenolsun, Serenay Sarıkaya gibi, hatta Farah Zeynep Abdullah'ı da ekleyebiliriz.
Ers Sarıkaya,
Çok kısa sürmüştü.
Türkiye'nin en güzel kadınlarıyla flört
Aynen. Şimdi Umut
Yani.
ediyor.
<laughs>
Evirgen'in üç kriteri var. Bir kere oyuncu olacak, çok güzel olacak ve çok popüler olacak. Demet Özdemir'e de baktığımız zaman bu kriterlerin hepsine uyuyor
Hepsi var.
Ya kızlar çok güzel olmasa bile popüler olması yetiyor zaten.
ama çok çok yeni boşandı.
Evet, şaşırtan taraf o.
Yeni bir aşka yelken açar mı bilemiyoruz. Göreceğiz.
Şaşırtan taraf o oluyor.
Evet.
Sana şimdi dönmek istiyoruz.
Evet. <laughs>
Aşk meşk sormayacağız. Senin sesinden güzel bir arabesk parça istiyoruz.
Hadi bakalım. Herkesin zaten yakıştırdığı şey.
Hazırladın zaten.
Senin de
Evet.
Aynen öyle.
şarkınla da bitirelim yayını.
Veda etmek istiyoruz.
Geldiğin için çok
Aynen öyle.
Çok
teşekkür
Ben çok
teşekkür
ediyoruz.
teşekkür ederim
ederiz.
Yarın görüşmek dileğiyle.
kızlar.
Hoşça kalın efendim.
Hadi bakalım.
Hoşça kalın efendim.